2 yemek kaşığı dolusu göz kararı lavanta ekledim. Üzerine de 2 veya 3 yemek kaşığı dolusu tuz ekleyerek karıştıracağım. Tuzun kaya tuzu veya deniz tuzu olması fark etmez. İkisi de aynı etkiyi gösterir. Tuz yerine karbonat da kullanabiliriz. Karbonatın da bildiğiniz gibi bakterileri öldürme gücü var. Karbonat veya tuz, ikisinden birini tercih edebilirsiniz. Dilerseniz hem tuzu hem de karbonatı aynı anda da kullanabilirsiniz. Lavantayla tuzu karıştırıyorum. Bir kaşık daha ekledim. 3 çorba kaşığı tuz ve 2 yemek kaşığı dolusu da lavanta ekledim ve bunları güzelce karıştırdım. Ayakkabıların içerisine birer yemek kaşığı dolusu ya da 2 yemek kaşığı dolusu da olur. Boşaltacağım.